Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra gene sizlerle birlikteyiz. Yeni vlog çekeceğiz. Ee, bugün bir tane e, hemşehrimizin düğününe geldik ve size Afgan düğünü nasıl olurmuş göstereceğiz.
Buraya bir fotoğrafımı koydum ve düğün salonuna doğru gidiyorum. Burada e, erkekler ve kadınlar ayrı ayrı salonlarda olduğu için bu bizim erkek e, salonu ve erkekler oynuyor ve e, şarkıcımızı da göstereyim dedim. Ve asıl meseleye geldik. Yemekler muhteşem. Salatalar, e, pilav, e, kaç çeşit pilav, sambosa, kebap, mantı ve çeşit başka çeşit yemekler var. Hepsini göstermek isterim ama çok fazla var. Ve yemeği yiyorum. E, sakinlik devam. Nikahtan sonra şeker dağıtıyorlar ve şekerleri getiriyor. E, şeker yiyoruz, nikah şekeri. Ve bizde böyle damadı yukarı doğru atıyorlar. Eğlence amaçlı. Bu yöresel oyunlarımızdan biridir ve erkekler oynar bunu. Burada Türk bir amcamız da oyuna dahil oldu ve oynuyor. Düğün bitti ve eve doğru gidiyoruz. Takip etmeyi ve like etmeyi unutmayın.